Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şey tatacağız. Böyle şeyler çekeceğiz. Kalbim var arkadaşlar. Sonra susamlı krakerim var. Şöyle. Sonra arkadaşlar çubuk krakerim var. Başka Nesquik'im var. Pişmaniyem var. Ayrı ayrı şeylerden aldım yani. İlk önce çubuk krakerimle başlamak istiyorum. Şöyle. Bu tuzlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten şuralarında da tuz var. Hemen bir tadına bakalım. Bunu herkes biliyor zaten. Çok güzel tadı. Tuzlu kraker bir şey. Adı üstünde çubuk kraker ve tuzlu kraker diye geçiyor bunun adı. Ve arkadaşlar videonun tam sonunda size bir sürprizim olacak. Konuşamıyorum şu anda. Ağzımda var çünkü. Arkadaşlar ben bir su içip geleyim. Evet arkadaşlar, su içip geldim. Ve buna sıra geldi. İçelim. Aman ne içmesi. Bunu da yiyelim. Bu da susamlı krakere benziyor. Hepimiz bunun tadını biliyoruz ama bundan ben bir kere yedim sanırım. Yoksa bilmiyorum. Kaç kere yedim. Ama açıkçası yemedim bundan hiç. Kalpten. Tadı güzel arkadaşlar. Adı üstünde susamlı kraker. Şimdi geldi sıra kalbimize. Bunu açıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar kokusu neliymiş bu? Meyve aromalı yumuşak şeker ama tabii ki de vişneye benziyor bunun kokusu. Şu şekilde içinde böyle bir şey var. Bu da 25 kuruş. Şu şekilde kalpli. Ah çok şeker. Ay. Ya yumuşak dediklerine bakmayın arkadaşlar. Çok sert aslında bakın. Isıramadım. Hepsini yedim ya. Meyve aromalı ama vişneye çok benziyor tadı. Çok güzel arkadaşlar, siz deneyin. Şuruba benziyor ama olsun. Benim en sevdiğim şurup bu. Arkadaşlar Allah'ın aşkına. Ama denemeye kalmasın arkadaşlar.
İçindeki glukoz şurubu, şeker, kıvam arttırıcı, sığır jelatini, meyve suyu konsantresi, %66 asitli düzenleyici, sitrik asit, parlatma ajanı varmış arkadaşlar. Ananas varmış. Renklendiriciler varmış. Kırmızı, mavi, sarı. Arkadaşlar burada bir not bırakmışlar. Not. Çocukların aktivite ve dikkatleri üzerine olumsuz etkileri bulunabilir diyor. Şurada yazıyor. Görünmüyor biliyorum. Bulanık gösteriyor ya. Ya göremiyorsunuz arkadaşlar ama ben doğru söylüyorum arkadaşlar. Aldığınızda zaten arkasına baksanız yani gerçekten yazar. Ben size diyeyim arkadaşlar. Sıra geldi arkadaşlar termiyemize. Ama ne termiyesi? Termiye yazıyor ama pişmaniye. Bunu da açacağım. Bunu kamera böyle yapsın. Yatsın mı? Uyusun hadi kamera. Açıyorum. Açtım, oh be. Pişmaniyeyi ben küçükken de tadıyormuşum arkadaşlar. Yani küçükken demeyelim de. Böyle ya bu yaşlarında gene tadıyorum arkadaşlar. 9 yaşındayken falan tadıyorum. Tattım. Tattım. 9 yaşında tattığımı hatırlıyorum. Şu şekilde şu kadarcık alacağım. Şekerli olduğu için. Güzel arkadaşlar. Yani bunun tadını hepimiz biliyoruz. Ay. Bu da ucuz. 25 kuruş. Güzel ya. Ben bundan 100 tane alırım ha. Buna da 10 puan arkadaşlar. Bütün şeylere 10 puan verdim nedense. Tatları güzel mi? Bunu da içine katalım. Gir. Girsene şuna, girsene şuna. İçine girmiyor. Girdi.
Girdi ama zor girdi. Arkadaşlar ben video durduracağım ve bir bardağın içinde süt getireceğim. Çay bardağı olabilir. Ben çay bardağında içmek istiyorum. Hemen sütümü getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, sütümü getirdim. Böyle bir sütümü getirdim. İçinde de şeker var arkadaşlar. Yağlı süt arkadaşlar. Tam yağlı, yarım yağlı fark etmez. Şimdi içine Nesquik'imizden dökelim. Şöyle 50 kuruş bunun tanesi. Aslında iki tane alacaktım da. Yetmedi, biraz daha. İlave ede de karıştıralım. Ses gelebilir arkadaşlar, özür dilerim. Hepsini mi dökmemiz gerekir ya? İçinde de az kaldı ha. Hepsini boşaltmamız lazım. Ya boşaltalım, ne olacak da bir daha alalım. 50 kuruş değil mi? Oldu. Çok açık görünüyor ama çok koyu aslında. Biraz daha ekleyelim hadi. Sizin hatırınızı kırmayalım. Eğer arkadaşlar bir video çok beğenilirse hep size böyle bir video çekmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar içiyorum. Bakalım tadı güzel mi? Kakaosu <laughs> az mı? Yemek tarifi veriyor gibi. Kek yapıyoruz.
Bakalım şimdi tadına. Çok güzel. Şimdi çok güzel olmuş. Buna puanım 99 arkadaşlar. 100 yani. O kadar güzel ki arkadaşlar. Anlatamam sizlere. Arkadaşlar biz İç Anadolu bölgesinde oturuyoruz. Yani biz Konya'da oturuyoruz arkadaşlar. Yarın belki okullar tatil olabilir. Neden okullar tatil olabilir arkadaşlar? Size de göstereceğim. Şimdi bir dakika. Şu şekilde arkadaşlar kar var. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bence. Ben sürprizimi de açıklamayacağım. Yani getirdim aslında. Getirdim sürprizimi arkadaşlar sizlere. Getirdim. Şöyle. Arkadaşlar size bir domates aldım. Şaka yaptım, domates değil. Stres topu arkadaşlar. Konya'da oturanlar varsa alabilirler. Yani bilmiyorum, Bursalarda falan satılıyor mu hiç bilmiyorum. Ay arkadaşlar çok güzel değil mi? Bakın. Ay çok güzel. Ay çok şey, çok şey, çok şey. Bakın uzuyor da biliyor. İsterseniz ben uzatayım arkadaşlar. Ay. Ben uzatayım. Uza. Bu kadar uzuyor sanırım. Ama çok şirin değil mi? Bakın bir tane bıyıklımız var arkadaşlar. Bir tane de böyle çıkaya büyük şeyimiz var. Arkadaşlar ben bunları şimdi nasıl kocaman yapacağım? Bıyıklıyı yapmak istiyorum kocaman, bakalım. Bıyıkları uzayabilecek mi? Gözlerini de birazcık büyük yapalım. Yok, olmadı.
Arkadaşlar Allah'ın aşkına şuna bir baksanız da. Bak, arkadaki küçük, öndeki büyük. Bıyıklımız küçük oldu. Maşallah maşallah. Sürprizim buydu arkadaşlar. Arkadaşlar yarın okula tatil olabilir Konya'da. Benden söylemesi. Arkadaşlar İmam Hatip'teyseniz ne olur alttaki yorumları yazın arkadaşlar. Ben İmam Hatip'te okuyorum ve Konya'daki İmam Hatip tabii arkadaşlar. Konya'da oturanlar Konya'daki İmam Hatip'i söylesinler. Hangi İmam Hatip'te okuyorsanız onu söyleyin yeter arkadaşlar. Ben Mehmet Nuri Küçükköylü İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle güzel mi güzel şeyler çektik. Susamlı çubuk kraker. Normal çubuk kraker. Jelibonumuz, pişmaniyemiz ve olmazsa olmamız sütümüz. Yani şundan. Yerim ben bunu arkadaşlar. Hatta bundan bir tane daha almayı düşünüyorum. Çok güzel arkadaşlar. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz Elgarda kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi de unutmayın ha. Likelayın.